Merhaba sevgili arkadaşlar, Nezihe İle Makrome kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber anahtarlık yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunun için şöyle bir anahtarlık aparatım var. 2 milim tek büküm ipim var. Şöyle 95 santim kestim. 4 tane 95 santim boyunda, bir tane de 30 santim boyunda iplerimiz var. Şimdi arkadaşlar bu 95 santim olan ipimi şöyle iki ucunu bir araya getiriyorum ve şu şekilde bakın üst taraftan geçiriyorum. Aradan ipimi çekiyorum. Tekrar şu uçları bir araya getirip çekiyorum. İkinci ipi de aynı şekilde iki ucu bir araya getiriyorum. Üst taraftan geçiriyorum. Tekrar iki ucu bir araya getirip çekiyorum. 4 tane ipimi de bu şekilde takacağım. Arkadaşlar bu anahtarlıkları renk renk yapıp özel günlerinizde dağıtabilirsiniz. Hediyelik yapabilirsiniz. Bunun satışlarını yapabilirsiniz. İnanın ki çok güzel satışı oluyor bunların. Çok basit, yapması da eğlenceli. Kanalımda başka modeller de var. Dilerseniz onlara da bakarak fikir alabilirsiniz. Daha birçok modelde yapacağım. Dördüncü ipimi de takıyorum. Şöyle aradan geçirdim. İki ucu bir araya getiriyorum. Evet, iplerimi taktım. Şimdi bunu buraya şöyle yapıştıracağım. Sabitleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar iplerimi geçirdikten sonra şöyle 4 tanesini bir tarafa ayırıyorum. Diğer 4 tanesiyle düğüm atmaya başlıyorum. Şimdi bakın en ortadaki ipimi aldım. Hemen yan taraftaki ipim ile 2 tane düğüm atıyorum. Bakın 1, 2. Diğer ipimi alıyorum. 1, 2. Bakın bu ipim sabit olarak kalıyor. Alttan aldığım ipi şöyle üst taraftan geçirerek düğüm atıyorum. 1, Şöyle 2. Tekrar ipimi alıyorum. Bu kenardaki tekrar iç tarafta kalan ipimi elime alıyorum. 1 2. Bütün ipleri sıra ile şöyle düğüm atıyoruz. Tekrar iç taraftaki ipimi alıyorum. Ördükçe de arkadaşlar bakın hafif aşağıya doğru eğimimiz oluyor. Şöyle. Evet. Şimdi diğer taraf ile de aynı şekilde düğümlerimizi atacağız. En içteki taraftaki ipimi alıyorum. Şimdi bu tarafa doğru alttan alarak düğümlerimi atıyorum. Tekrar en içteki ipimi alıyorum. Şöyle arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar tekrar iç taraftaki ipimi aldım. Ona düğüm atıyorum. Sonuncu düğümlerimi atacağım şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle şu iplerimizi şöyle kenara alıyorum. Şu ipime düğüm atıyorum. Bakın şöyle tekrar göstereyim. Şu ipler, ortadaki ipler kalıyor. Şu kenardaki ipleri alalım şöyle. Düğüm atıyoruz. Yani birleştiriyoruz burayı. Tekrar bir düğüm atalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu buradan çıkarıyoruz. Diğer ufak ipimi alıyorum elime. Bakın. Şimdi bu arkayı şöyle çeviriyoruz. Bunu şöyle bakın. Buraya getirdim. Şöyle. Burayı ikiye katlıyorum. Tekrar biraz şöyle alalım. Burayı ikiye katlıyorum. Şuraya gelen tekrar göstereyim bakın. Şu ipi şurada biraz bırakıyorum. Aşağıya doğru aldım. İkiye katladım. Ve sonra arkadaşlar şu kısmı sarıyorum. İpimin yettiği kadar sarıyorum. Şöyle.
Sonra ipimin ucunu buradaki yukarıdan aşağı getirdiğim ipimin arasından geçiriyorum. Tekrar şöyle çeviriyorum ve buradaki ucu çekiyorum. Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle burada kalan ipimin ucunu kesiyorum. Dibinden keselim. Buradaki ipin de ucunu kesiyorum. Şimdi şurada da bir miktar şöyle bırakıyorum. Bunu da şöyle şuradan kesiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle tarayarak açıyoruz. Evet. Tekrar şu uçları temizleyelim. Evet arkadaşlar, bakın bitirdim. Çok da güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. İstediğiniz renklerde yapıp değişik değişik hem satabilirsiniz hem özel günlerinizde dağıtabilirsiniz anı olarak. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.